Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Coca-Cola hissesiyle ilgili kısa bir bilanço analizi yapacağız. E, iki bin yirmi bir yılı nasıl geçecek hisse için ondan bahsedeceğiz ve bu iki bin yirmi yılında neler yapmış ona bakacağız. Son dört yılın bilançosunda önemli nüansların dikkatini çekeceğiz, farklarına bakacağız ve şirketin son dönemdeki, e, önemli fonların neden bu hissede pozisyon açmaya başladığından bahsedeceğiz. Şirketin genel itibariyle şöyle baktığımız zaman iki yüz elli dört milyon gibi bir sermayesi var ve şirketin karı bir nokta iki milyar seviyesinde. Yani bu derece fark olan hisselerde, sermayesi düşük olan hisselerde bu, e, farkın kapanması için ne oluyor? Hisselerde gördüğünüz gibi kısa süre içinde görüyorsunuz Ekim-Kasım ayından beri hissede neredeyse yüzde seksenin üzerinde bir marj oluşmuş. Bu bilanço beklentisiyle oluşan bir marj değil tek başına. Çünkü şirketin sermaye arttırma ihtimali önümüzdeki dönemde düşük lot sayısından dolayı, e, şirket hissesinde arz sorunu yaratacak. Bu da piyasadaki veriler yükselmeye devam ettikçe ki iki bin yirmi yılındaki pandemi sürecinde hepimiz içecek grubunda ve gıda ilaç firmalarının bulunduğu sektörlerde ciddi bir artış gerçekleşti. Çünkü evde olan herkes, e, teknolojiye ve yiyecek içeceğe, obeziteye doğru hızla bir yürüyüş kat etti. Bu da bu şirketlerin ceplerini doldurmasını sağladı. Piyasa değeri böyle defter değerine baktığımız zaman bu şirketin iki buçuk katından işlem gördüğünü görüyoruz ama önümüzdeki dönemde bu katsayının, e, ö-, şirket hissesinde artışla beraber, bilançodaki artışla beraber artması çok muhtemel. Neden böyle söylüyorum? Şirketin dolaşımdaki lot sayısını gördüğünüz gibi yetmiş milyonun hafif üzerinde görünüyor. Ama, e, fiili dolaşımdaki lot sayısının üzerinde çok ciddi hareketler gerçekleşmedi son üç ay içinde. Yani bu şirketin, e, yüzde yetmişin yüzde seksen civarında yükseliş bandındayken o kadar da yüksek miktarlarda hareket gerçekleşmedi lot değişimlerinde. Şöyle göstereyim size, aylıkta Deutsche Bank'ın son üç ay içinde Deutsche Bank sürekli satış yapıyor ama satışları sürekli birileri tarafından yüksek fiyata rağmen karşılandı. Ve bunu kim karşıladı? Emeklilik fonu karşıladı baktığınız zaman. Şöyle baktığımızda Citibank'ın elinde otuz milyona yakın, Deutsche Bank'ın elinde de yirmi dört milyon civarında lot kalmış ve aslında Deutsche Bank'ın elinde de yirmi dokuza yakın bir lot vardı. E, son üç ay içinde son üç ay içinde gördüğünüz gibi beş milyona yakın lot çıktı. His, e, lot çıkışı gerçekleşti Deutsche Bank. Ama satışları görüyorsunuz. Onun haricinde ciddi bir satış yok ama satışları genel itibariyle yatırım fonları Citibank ve Emeklilik Fonu karşılamış. Emeklilik fonu büyük oranda neredeyse üç milyona yakın lotun neredeyse tamamını karşılamış görünüyor ve elindeki lot miktarına bakar mısınız? Son üç ay içindeki elindeki lot miktarını yüzde yüz elli civarında arttırmış görünüyor emeklilik fonu. Hissenin fiyatı pahalı dememiş, toplamış gördüğünüz gibi. Bunu Fonet'te de yapmış. Biraz sonra Fonet'in de analizini göstereceğim size. Onu da analizini yapacağız. Ama aslında bakarsanız Fonet de pahalı bir hisse. Şirketin bilançosuna baktığımız zaman Gördüğünüz gibi satış gelirleri bir önceki yıla nazaran artışına devam etmiş, senkronizasyon şeklinde artmaya devam ediyor ama iki bin yirmi yılındaki fark ettiyseniz dolar kuru bahane edilerek fiyat artışlarına gidildi. E, fiyat artışları da hissenin brüt karının oldukça yükselmesine sebep oldu ya da sayesinde oldu diyelim. Şöyle dönem karına bakarsanız geçen seneye nazaran dokuz yüz kırk iki milyon seviyesinden bir nokta üç milyar seviyesine çıktığını görüyoruz, e, şirketin dönem karının. Bu bizim için oldukça, e, güzel bir veri. yüzde kırka yakın bir artış demek bu geçen seneye nazaran. Yani biz, e, şirketin baktığımız zaman aslında satış ivmesi, cirosu geçen seneye nazaran ve ondan önceki seneye nazaran stabil. Yani stabil bir artış söz konusu. Yani içecek grubu biz pandemi döneminde bir miktar artmış olabilir. Satış rakamları artmış olabilir bir miktar ama. Ama şirketlerin karı çok daha yüksek. Bu da demek oluyor ki şirket hissesi fiyat artışına gitmiş, maliyetlerinin arttığını beyan ederek bir marj artışı yapmışlar. Yani bu enflasyonu kullanmışlar diyebilirim size. Enflasyon oranının artış miktarını aslında kar yapmak için kullanmışlar. Bu dönemde siz de fark etmişsinizdir. Enflasyon, dolar çok yükseldi ayağına. Bazı ürünlerin gramajlarını düşürüp aynı fiyattan satmaya çalışmışlardı. Aslında onların yapmak istediği fırsatçılıktan başka bir şey olmadığını bakın bilanço net bir şekilde bize göstermekte. Şimdi isterseniz şirketin şöyle yukarıdaki toplam kaynaklarını göstereyim. Geçen seneye nazaran şirketin görüyorsunuz toplam kaynaklarında da artış düzenli miktarda büyümeye devam ediyor. Bu şirketin düzenli olarak büyümesine rağmen şirketin sermayesi arttırılmış mı? Evet. Hı. Yo. Son dört senedir şirketin sermayesi hiç arttırılmamış. Şirketin öz kaynakları ise beş buçuk milyardan neredeyse dokuz milyara dayanmış durumda son dört sene içinde. Yani bu şirketin artık e, sıkışmaya başladığını siz de görüyorsunuz. Yani sermayenin bir güncellenme ihtiyacı var. Şirketin kasasında ne kadar para var diye bakarsak şirketin şu an kasasında iki nokta dört milyara yakın bir nakit bulunmakta. Ve şirketin kısıtlanmış yedekleri, kardan ayrılan kısıtlanmış yedekler iki yüz altı milyon seviyesinde. Kabataslak yüzde sekiz yüz civarında bir şirketin sermaye arttırma ihtimali oluşabilir. Ama bakarsanız böyle bir şirketin durduk yere iki milyar sermaye fazla. Ama kısa vadede en azından lot miktarını arttırmak adına, yani şirketin, e, yöneticisi olsaydım eğer yüzde yüz, yüzde iki yüz civarında bir sermaye arttırımı bu şirketin önümüzdeki dönem için, e, hazırlık aşaması gibisinden, yani şirket, ülkemiz bu sene yüzde yedinin üzerinde bir büyüme kat edecek ve, e, önümüzdeki dönemde, e, piyasada kredi notumuzun yukarıya doğru çekilme ihtimali oldukça yüksek. Bu da yurt dışından fon gelişini destekleyecek. Bu fon gelişleri de geldiklerinde almak isteyecekleri lot miktarlarının artış yönünde destekleyecek. Bu yüzden bu dönemde şirketlerdeki sermaye arttırımı hız kazandı. Bunu size yaklaşık üç dört aydır tembihliyorum hatırlıyorsanız. Şimdi isterseniz şöyle kısaca şöyle baktığımız zaman bilançosunun her geçen gün daha da büyüdüğünü görüyoruz şirketin ve iki bin yirmi bir yılında da pandeminin etkilerinin devamı ve önümüzdeki yaz sezonu itibariyle yükselişin devam edecek. Bu şirket muhtemelen önümüzdeki Kasım aylarında yeni bir pik hareketi gerçekleştirecek. Neden? Çünkü e, bu şirket üçüncü çeyrekte genellikle bilançosu iyi geliyor. Yaz ayından dolayı. Yaz ayından dolayı gelen bilanço üçüncü çeyrek bilançosu iyi geliyor. Ama dördüncü çeyrek bilançosunu da kapsayan yıl sonu bilançosu çok yüksek gelmiyor. Ama net karı da o zaman görebiliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman şirketin sermaye arttırımından arındırılmış şekilde bilançosunu değerlendirirsek önümüzdeki yıl içinde yükselişini ivmelendirerek yüz liranın üzerinde fiyatlamaya devam etmesi çok olası görünüyor. Hatta bunu belki altı ay içinde bile gerçekleştirme ihtimali oldukça yüksek. Teknik analiz olarak neler var diye hissede bakarsak son dönemde emeklilik fonunun hisseyi topladığını az önce göz görmüştük takaslardan. Şimdi baktığınız zaman yetmiş dördün daha önce de Cuma günü bir düşüş gerçekleşmiş. E, hissenin daha önce de yetmiş dörtte destek olarak Şubat ayında çalıştı, dokuz Şubat'ta, daha önce de yirmi dokuz Ocak'ta ve daha öncesinde de on dört Ocak civarında bu hisseyi yetmiş dört lira bölgesi destek olarak görev yaptı. Yani bu ne demek? yetmiş dört bölgesi önemli bir destek seviyesi ama piyasa şartlarından kaynaklı, yani Merkez Bankası Başkanımız değiştiği için söylüyorum bunu. Bu bölgenin altına bir kar satışı gerçekleşirse kısa sürede tekrar eski seviyesini, yani yetmiş dört seviyesinin üzerine hisseyi yerleştirmek isteyeceklerdir diye söyleyebilirim size. Çünkü son üç ayda hisseye baktığımız zaman en düşük gördüğü değerlerden biridir. Yani genel itibariyle hissenin yetmiş dört bölgesinin üzerinde işlem gördüğünü söylüyorum size son üç ay içinde. Şöyle genel itibariyle bakarsak emekli konuda bu rakamların üzerinde üç milyon lotu karşılamış görünüyor. Bu yüzden hisse yetmiş dört bölgesinin üzerine tutunduğu sürece ilk hedefi yaklaşık seksen sekiz doksan bölgesi olacak önümüzdeki dönemde. İlk kısa vadede gerçekleşirse ilk direnç noktamız seksen sekiz seviyesi olacak. Ara dirençlerimiz var. Onlar kim? Şurada gördüğünüz gibi bir yetmiş sekizde ara direnç var. Onun haricinde seksen iki bölgesinde bir ara direnç var ama ana pivot direnci yaklaşık seksen sekiz T L seviyesinde olacak. Tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar, iyi haftalar.